Herkese merhaba arkadaşlar. B F G işletme serimizin ikinci bölümünde herkese buradan koskocaman merhabalar. Gördüğünüz üzere karakterimize selamını verdiğine göre B F G'de de artık yavaştan işe koysun arkadaşlar. Birinci bölümde aldığımız magplantları vesaire gösterdik. Şimdi arkadaşlar böyle tamamen boş konuşmalar olmadan gerçekten ama gerçekten V L'ye böyle odaklanacağız. Tek amacımız V L. V L için ölürüm. Magplantımız şu an beş bin arkadaşlar. Gaia'yı hemen şuraya koyalım. Ee, buraya değil hatta şu şunu buraya alalım bir. <laughs> Gaia'yı buraya koyduk. Şurayı kırdık. Bunu da buraya koyduk mu? Tamamdır kardeşim. Her şey şu anda tamam arkadaşlar. Hemen dünyayı açalım ve bu B F G dünyasında yavaştan yazı yazmaya başlayalım. Şöyle kapıları falan da bir kontrol edelim zaten. E, bir de ortalama olarak hem süre tutacağım ve yirmi bir bin şu anda gemsimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yirmi bir bin gems ve on üç T L yetmiş F L olması lazım. Yani on üç T L'de G N geldi de duruyor şu anda. Hatta onu gidip alalım. Neler kasıyoruz neler kasmıyoruz arkadaşlar. Onları da her videomuzda mesela atıyorum envanterimde D L dursun yani çok. Main dünyamızın ismini de arkadaşlar Dede Gem yaptım. Ee, onu tabi zaten eskiden yaptığım yani B F G dünyası vesaire de o şekildeydi. Ben dedim bari Dede Gem yapalım. Şimdi ilk B F G'mize hemen şöyle bir de Dede Gem deyince mesela B F G'de daha hızlı insanlar gelir arkadaşlar. Ondan kaynaklı da biraz daha Dede Gem'i tercih ettim. Başka zaten main dünyası yapabilecek isim yok. Dede çok fazla çok teşekkür ediyorum ama çok ünlü olduğu için arkadaşlar isim olarak tabii ki yani kendimi övme amaçlı değil. Ben hesabı ilk yani ismimi kuzenim buldu. Yani dede hesabını işte dede ismini buldu. İlk gün arkadaşlar emin olabilirsiniz dededen yüze kadar World vardı. Hiçbir şekilde bulamamıştım. Dede G T dünyasında sonradan satın almıştım. Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Lock satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla on dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramızda burada istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Lock alımınızda yüzde iki buçuk fazladan World Lock veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventımız belli bir süre devam edecek. Her neyse haydi videoya geçelim. Bu arada artık Growtopia hesapları da satıyoruz. Eğer ki siz de birbirinden güzel Growtopia hesaplarına sahip olmak isterseniz Dede Satış Instagram adresinden mükemmel hesaplara göz atabilirsiniz. Eğer ki elinizde hesap da varsa hesapları da alıyoruz arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Eski günler güzeldi agacım. Boş yapmaya gerek yok. Şimdi boş yap, kesinlikle boş yapmıyoruz arkadaşlar. V L için ölürüm. Evet arkadaşlar, yavaştan insanlar da zaten başladı. Şimdi yapmamız gereken şeylerden birisi bu on üç T L şu an elimizde var ve bu on üç T L'yi nasıl değerlendirmem gerektiğiyle ilgili birazcık düşüneceğim. Ve bu sırada arkadaşlar da ee, çalışacaklar. <laughs> Abi kötü gülüş attım ya.
Çalışın lan lan. Çalış lan. Lan. Kardeşim Mustafa Mustafa çalışmıyor gibi arkadaşlar sanki. Bu hak etti gibi. Ha öyle kaçarsın. Şaka maka şu anda elimizde on dört T L para var arkadaşlar. yirmi K'da Gems var, yirmi bir K hatta. Ee, bunlarla neler yapacağım mesela onları biraz düşünüp ben geleceğim tabi. Bir yandan da bu B F G'de şey yapıyorum arkadaşlar. Ben vaktimi çoğunu zaten bu şekilde geçirmeyi planlıyorum. Yani Free Legal Go Dedegem diye yazacağım arkadaşlar. Kendimi bot gibi hissediyorum. Ancak buna mecburum çünkü ne kadar hızlı biterse benim için o kadar avantaj. Nakit para arkadaşlar bizim için. Bu arkadaşımız e, neden burada duruyor kardeşim? Ha? Ha? Bir dakika, ha, biraz, biraz daha bekle orada ben geliyorum. Sen biraz daha bekle ben geliyorum canım benim. Şu anda roomların hepsi dolmadı ancak gece saatlerinde ben videoyu çekiyorum. Yani onda falan, e, bundan dolayı yani yabancılarda da arkadaşlar gerçekten geç oluyor. Ancak autocu arkadaşlarımız fark ettiğiniz üzere en sağlara yerleşmişler. E, arada da autoban falan yazıyorum. E, ben ban yemeyeyim arkadaşlar. Ben biliyorsunuz yani autoda e, ban yani göz yumsanız dahi size ban atıyorlar. Ondan dolayı ben göz yummuyorum. Auto olarak yakaladığım kişileri banlayacağım. B F G'de auto yapıyorsanız arkadaşlar ben bunu göze alınarak yapın. Hele ki benim B F G'mde ben yakalarsam banlarım. Şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Kopya çekin serbest ama yakalanmak yasak. Bütün odaları fullleyene kadar arkadaşlar bu B F G'de birazcık hayatımızı geçireceğiz. Evet arkadaşlar, e, bayağı bir azaldı blokumuz. Zaten yukarıda herhangi bir blok vesaire kalmadı. Ama bu sevgili B F G'ci dede B F G unutalı bayağı bir oluyor arkadaşlar. Belli ki. Burası dolmuş, ağzına kadar böyle dolmuş yani, tamam mı? Ben de bunu daha yeni fark ediyorum. Hani Allah izin verirse çok fazla zarar etmeyeceğiz kardeşim. Yani ben tam olarak ne zamandan beri dolu veya onu bilmiyorum. Ama e, ben <laughs> MagPlant'la karıştırdım, ondan dolayı çok rahat davranıyorum. Ya diyorum daha vardır, daha vardır, bakmayayım bakmayayım. Bir baktım arkadaşlar bin beş yüz maksimum kapasitesine dolmuş. E, totalde e, bir dokuz ve ila on K arasında blok kırdık. Kırdılar. Bloklar yava onu öyle. <laughs> Oha kardeşim ya, D C olmayın kardeşim, ayıp Allah Allah. Bloklar yavaş gidiyor arkadaşlar. Bakın bak bunu yapmak istemiyorum. Bak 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 bu bak bunu yapmak istemiyorum. Bu dünyamızdan pek bir karımız olmayacak arkadaşlar. Bunun sebebi de zaten biliyorsunuz. Yani blok vardı direkt olarak. Herhangi bir e, sit kırıp onun gemsini vesaire almadık. E, bir de buradan bir tık birazcık zarar edeceğiz. Ya en fazla yüz sit zarar edelim diyorum. İnşallah öyle olur. Daha içinde iki bin tane vardı. Oğlum çok hızlı kırılıyor lan. Vallahi bak. Her neyse şu an için güzel gidiyor. Diğer dünyada arkadaşlar görüşürüz. Ee, ilk önce zaten burası bittikten sonra hemen ekeceğim. Diğer dünyaya geçeceğim. Evet arkadaşlar burada e, bir auto yakaladık. <laughs> Kardeşim sen aşağıda da maşallah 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 bayağı bir gems biriktirmiş şimdi. Allah var. Şimdi çok teşekkür ediyoruz kendisine. E, bir iki dakika falan bekledim. Arkadaşlar herhangi bir har hal ve hareket yok. Zaten MagPlant'ta bitti. Hayırdır gençler, ortak mıyız? <laughs> Git lan buradan uzak. Lan git lan buradan.
Ah yat aşağı. yirmi üçten yirmi yediden of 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 of. Allah be, Allah çarptı bak, yukarı çıkarken bir şey oldu. Ama vallahi autoydu arkadaşlar. Adamların gemsinde gözümüz yoktu. Şimdi totalde iki bin yüz seksen yedi tane seed çıktı arkadaşlar. Bakalım ne kadar eksiğimiz çıkacak. Büyük ihtimalle en baba iki yüz tane zaten bir eksik çıkar. Onu da ilk B F G dünyam olduğundan kaynaklı arkadaşlar. Yani uzun zamandan sonra ilk kez açtığım için onu o kayba sayabiliriz yani. Önemli değil yüz iki yüz. Zaten bu dünyadan herhangi bir karımız olmadı. Chicken Plow'umu vesaire taktım. B F G'mizi şimdi ekiyorum ve diğer B F G'ye geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldi. Yani bu da demek oluyor ki o kadar bir zararımız yok. Yani şimdi hem bu yolun devamı hem de bir üstü kadar zarar etmişiz. Önemli mi? Benim için önemli değil arkadaşlar. İlk dünyamız ve bu da zaten yeterli B F G için. Şimdi emanetleri alalım arkadaşlar buradan. Sadece alacağımız şey McPlant zaten. McPlant Gaia'yı alacağız. Başka da bir şey almamıza gerek yok. Diğer jammerları vesaire biliyorsunuz arkadaşlar, almıyoruz. Ee, bu dünya tamam. Ee, bu dünya benim için e, bir tık anlıkiye geldi arkadaşlar. Önemli değil. Diğer dünyalarda zaten onun karını yapacağız. Bu sefer seed olan bir dünyaya gideceğim. Yani seed şu anda hazır arkadaşlar. Hatta D D G'me şuradan gidelim. B F G ikide olması lazım. B F G ikide değil, çok iyi. Evet, B F G üçümüz arkadaşlar. Buradaki dünyadaki seedlerimiz hazır. Bakalım bize ne kadar gems verecek ve var, fark ediyorsanız ki arkadaşlar auto kullananları da banlıyorum ve gemsini alıyorum arkadaşlar ki bu da benim hakkım. Yani auto kullanmak yasak. Şimdi auto kullandırtırsam ben oyundan ban yerim mantıken. Tabi bunu da birazcık daha güzel bir amaçla kullanıp hem de ben de mesela atıyorum adam auto kullanıyordu. Adamdan altı yedi K gems geldi. Bunlara da bu konuda acımayacağım çünkü Ee, seviyorum yani. <laughs> Gel V L için ölürüm. Evet, bu B F G'mizi de açtık arkadaşlar. Şimdi traktörümüzü alıyoruz ve D K S'mizi takıyoruz. Ee, adam olmak istiyorum. B C falan atamıyorum. Yani bu mavi mavi parladığında görüyorsunuz deli gibi parlıyor. Ee, bu D K S patlamış oluyor arkadaşlar. Özelliği devreye giriyor. Bu da çok güzel bir şey. Gerçekten çok güzel bir şey. Yani D K S bize ortalama olarak D K S ile birlikte arkadaşlar. Mesela buradan emin olabilirsiniz. iki bine yakın şey, ne diyorum lan ben? iki yüze yakın seed kar edeceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. on beş level olduk. iki yüz seed arkadaşlar şu an sekiz V L'dir diye tahmin ediyorum. Bakmadım, fiyatlarını tam hatırlamıyorum. iki yüzü sekiz desek sekiz oradan kar ediyoruz. Bakalım ne kadar gems gelecek her farmdan. İşte onu hesaplayarak bir farmdan bize ne kadar geldiğini ona göre de arkadaşlar plan yapmaya başlayacağız. Aklımda S S P Shop açmak var. Onu birazcık araştıracağım. Yani S S P Shop açan şu anda yabancı arkadaşlarım var. Bu bahsettiğim arkadaşlarım da ortalama olarak arkadaşlar yüz iki yüz D L ile bu işe giriyor. Ondan dolayı onlardan, e, fikir alacağım. Diyeceğim böyle böyle yani şu anda yapmak mantıklı mı? Ben S S P G dünyası vardı bende, belki hatırlıyorsunuzdur. Orada arkadaşlar gerçekten güzel kar ediyordum.
Şu anda kar bırakır mı bilmiyorum. Gems'i nasıl harcayacağım diye de sorarsanız arkadaşlar bir milyon gems yaptığımda o zaman harcayacağım. Yani o zaman bir milyon gems yaptığımda bakacağız abi. Şunu bir an önce bu dünyayı da bitireyim arkadaşlar. Hemen sizlerle geleceğim. Tabii ki de arada konuşmalar olacak ama sizi böyle can sıkıcı şeyleri, yani işte ben sıkılıyorum bari siz sıkılmayın arkadaşlar. Evet, bu dünyamızdaki lazer gridler de bitti diyebilir miyiz? Evet, bitti. <laughs> Var mı kardeşim autolar? Dur bakalım hemen. Ee, şuradaki arkadaşımız autoya benziyor. Ee, dur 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 dur. Böyle bir kickle kanka ilk önce bunu. Bak bekle. Autoları şöyle bir yakalayacaksın. Pull Chris dedik. Adamı kickledim, adam direkt dünyadan çıktı. Zaten autoymuş adam da. Ee, şöyle hemen bir kick alt çekelim. Bakalım arkadaşlar buradan kaç gems kar etmişiz. otuz bin beş yüz gemsimiz vardı. Şu anda otuz bir bin sekiz yüz yirmi altı. Tabii ki de, e, şeyleri kırarken de biraz daha gemsimiz artıyor. Buradan güzel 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 üç K'ya yakın gems geldi buradan. Şimdi arkadaşlar bunları Magplant'a aktaracağım. Ardından, e, hem ekeceğim hem de gemsleri toplayacağım. Totalde iki bin yedi yüz otuz tane lazer grid seed gelmiş. Bence burayı iki bin beş yüz doldurur ve iki yüz otuzda bize kar kalır arkadaşlar. Yani benim tahminlerim. Ona göre chicken plow'umuzu takıp hem gemsleri toplayalım hem de bakalım bize ne kadar ge-, seed kar etmişiz, gems kar etmişiz. Evet arkadaşlar hemen hemen bitti zaten. Şimdi bitti. Hemen bir respawn atalım. Bakalım ne kadar seed artmış. Ben iki yüzden fazla arttığını düşünüyorum. Oha. Zaten ilk geldiğimde de, e, yani hiç seed yoktu. Tamamen buradan sona kadar arkadaşlar. Vallahi üç yüz on dört seed gerçekten çok güzel. Yani D K S'nin faydası harbiden çok büyük. yirmi iki bin gems arkadaşlar buradan kar etmişiz. Tabii ki de bu yirmi ikinin içerisinde şu sağ üstte yakaladığımız autocu arkadaşlar var. Ama hemen hemen her B F G açtığımda bu arkadaşlar olacağı için ben de onları da artık sayıyorum buralara. Eğer ki olmasaydı dört K gems oradan aldık, yani on sekiz K gems buradan gelmiş olacaktı. üç yüz on dört seed de, e, büyük ihtimalle bir on iki V L falan ediyor. Ortalama olarak arkadaşlar yirmi iki direkt olarak V L'ye bölüyorum. Bak direkt iki bine gems, V, yani gems ile V L aldık. on bir V L oradan geliyor, on iki V L'de arkadaşlar normal bizim on iki V L'de seed'den geliyor arkadaşlar. Yani total olaraktan, e, on iki artı on bir V L'den de bize otuz üç V L gibi bir şey kalıyor. yirmi üç V L gibi bir şey <laughs> kalıyor, çok pardon. Gece oldu, uykum gelmeye başladı, ondan dolayı biraz kelimeler vesaire de karışıyor. Yani buradan yirmi üç V L kar ettik arkadaşlar. Çok güzel. Yani bu ne demek mesela? E, üç tane dünya vesaire alsak altmış seksen V L arası biz kar edeceğiz. Bazı dünyalar çok büyük seedler var, yani bayağı uzanıyor platform olarak. Bazıları da az oluyor ama o değişkenlik gösteriyor tabii ki de. Hem zahmet olmadan, yani hem hızlı bir şekilde günlük ortalama arkadaşlar bir D L kasma hesaplıyorum, yani, e, B F G'den sadece. S S P Shop açma gibi bir düşüncem var. S S P'yi de bakalım biraz daha ileriki zamanlar dediğim gibi bir arkadaşlarıma vesaire sorayım. Ee, öncelikle bir milyon gems'i bir görelim yani önceden. Haydi hemen diğer farmımıza geçelim. Ondan önce arkadaşlar şuraya hemen bir, e, vent satın alalım. Hatta vendimizi, en sondaki vendi bir alayım ben hocam.
E, ne kadar kastığımızı yani her artan seed arkadaşlar gelip buraya koyacağım ve bakacağız, hani bakacağız ne kadar kasmışız. Ee, şunu kıralım. Bu herhangi bir şey şu an için ifade etmiyor. Ee, önceden Science Station'la uğraşıyorduk. Yani Science Station yapsam mı diye düşündüm arkadaşlar. Gerçekten yani uğraşa hiç değmeyecek derecede. Öyle o kadar saçma bir şey. Şu iki yüz buradan, e, yüz on dört tane daha var arkadaşlar. Onları vesaire de alacağız. Yani şu an için aklımda bir S S P Shop var ekstra gelir olarak. Onu da bakalım düşüneceğiz yani. Her harcayacağım V L'yi böyle özene bözene arkadaşlar gerçekten o, o derece yatırım yapacağım. Çünkü çok kısıtlı bir Diamond Lock'umuz var ve bu Diamond Lock'u çok hızlı arttırmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ondan dolayı da yani mas yaparım ama D L'yi böyle hiç, e, nasıl diyeyim, bir ihtimal bile olsa V L kasamayacağım bir iş varsa o işe girmem. Şuradaki ventlerimizi de hemen toplayalım. Buradan alışveriş yaparsanız da çok sevinirim. otuz beş oha onu öyle. otuz beş buradan geldi. iki buradan var. Çok iyi. kırk V L ne satılmış lan burada? dört V L de buradan geliyor. Yat aşağı kardeşim. Bir de bizim Geiger, Geiger'lar var. Aynen. Şu Geiger'lar da hemen. Bak bunu da unuttum. Geiger'lardan da gerçekten çok güzel kasılıyor arkadaşlar. Arada sırada bir White Crystal gelse tertemiz abi gerçekten. Hatta şu an White Crystal geldi, haberi geldi. Şurada buldum buldum. Bir saniye arkadaşlar. Burada yanmıyor gibi. Sola doğru bir tık geldik kanka. Yani Geiger'larda gerçekten size tavsiye ederim. Geiger Charger alın veyahut elinize de taşıyabilirsiniz. Ben, e, taşıyamayacağım için biliyorsunuz bir D K S geliyor, bir başka bir şeyler. Geiger Charger'ın vesaire var. E, bir de bir saat bekliyorsunuz her Geiger'da, o biraz sıkıntı oluyor tabi. Şu Ghost'un Allah belasını versin, bir uzak dur ondan. Kanka bu şurada bir yerde o zaman, başka hayır. Şurada o zaman. Yani Tree Decorations geldi. Bu da zaten bunu her geldiğinde çöpe attığımız bir şey arkadaşlar. Önemli bir şey değil. Bunu tekrardan charger'ımıza koyalım. Bir dahaki geldiğimde yani bir farmı zaten bitirdiğimizde bu hemen hemen hem charge oluyor. Hatta charge olması önemli değil. Zaten burada yani bir saatte charge oluyor da. Bir tane daha var burada zaten. Burada da kaç dakika? otuz dakika bekleme süresi var. Kesin zaten diğer B F G'de yetişiyor.
Premium Beat dot com.